Sevgili dostlarım merhaba. Öncelikle görüşlerime gösterdiğiniz ilgi, takdir ve önerileriniz için teşekkür ederim. Hızla çoğalan Alevilikle ilgili yayınlarda ana tema genellikle din ve inanç oluyor. O zaman Müslümanlık yarışı ve Aleviliğin kökeni ile ilgili kısır bir tartışma oluşuyor. Oysa Aleviliğin özü inançta değil, yaşam felsefesindedir. Bu meseleyi irdelemeyi bir Alevi olarak görev kabul ettim. Sizlerin de desteğiyle Alevi alemine bir katkımın olacağına inanıyorum. Evet, <clears throat> bugün dördüncü videoyu çekiyoruz. Konu başlığımız Aleviliğin tanımı ve değerleri. İnsanın toplumsal yaşamında 6 önemli değer vardır. Zihniyet, ahlak, inanç, bilgi, empati ve sevgi saygı. Üçüncü videoda zihniyetin yapısını ayrıntılı olarak incelemiştik. Aleviliğe yalnızca teolojik bir inanç gözüyle bakılamayacağını, aslında bir zihniyet olduğunu anlattık. Zihniyet diğer değerlerin belirleyicisidir. Ahlak, inanç, bilgi, empati ve sevgi zihniyetin bir yönü, bir parçası olarak vardırlar. Doğru grafik de budur. Tam burada günümüz dinlerinin bir iddiasına değinmeliyiz. Dinlere göre bu grafikte inançla zihniyetin yeri değişmelidir. Grafik din temelli olmalı, din zihniyeti, ahlakı, bilgiyi, vicdanı ve sevgiyi belirlemelidir. Bu konuda İslamiyet de, Hristiyanlık da, Musevilik de tam bir uzlaşma halindedir. İnsanlık tarihinde İbrahim'i dinlerden çok daha önce inanç, doğada ve toplumda yaşananların zihinde oluşan bir yorumuydu.
Gök tanrı, savaş tanrısı, bereket tanrısı gibi örnekler. Bu anlamda inanç ve din zihniyetin bir parçasıydı. Yaşamın gerçekleriyle oluşan zihniyet inancı belirliyordu. İbrahimi dinlerle birlikte dini inancın sembol ve ritüelleri insanların günlük yaşamına zorla sokuldu. Çocuk daha yetişirken, yani öğrenirken ve eğitilirken din yönlendirici bir faktör yapıldı. Günlük yaşamı zorlama kurallarla, sen kulsun, biat et, itaat et, cehennemde yanarsın, cennette hurilerin olacak gibi dogmalarla şekillendiren din, zihniyeti belirler hale geldi. Buna karşı çıkanlar ya yakıldı ya da derileri yüzüldü. Alevilikte ise inanç hiçbir zaman belirleyici olmadı. Zihniyetin üstüne çıkmadı. İlginç bir soru ile konuyu örnekleyelim. Biliyorsunuz ateist, Tanrı'nın varlığına ve dinlere inanmayan insandır. Soru: bir kişi hem ateist hem sünni olabilir mi? Bu absürt bir sorudur. Ateistlikle Sünnilik yan yana gelemez. Sünnilik, Şiilikle birlikte İslam'ın iki ana mezhebinden birinin adıdır. Sünni, yaratıcı Tanrı'ya kul olmak ve İslam'ın beş şartını yerine getirmek üzerine kuruludur. Bunlar ateizme terstir. Ateist olan Sünni kalamaz. Sünni bir kişi ateist olduğu anda Sünniliği de biter. Şimdi bu soruyu değiştirelim. Soru şöyle olsun. Bir kişi hem ateist hem Alevi olabilir mi? İşte bu soru absürt değildir. Tartışma götürür. Alevilik bir din, mezhep, tarikat olmadığına göre, bir zihniyet olduğuna göre bir Alevi elbette ateist olabilir. İnsan hem Alevi hem ateist olabilir. Sonuçta inanç Alevi zihniyetinin bir parçasıdır. Alevi ahlakıyla, vicdanıyla, sevgisi ve saygısıyla, aydın düşüncesiyle, kısacası insan gibi insansa ateist olmuş olmamış ne fark eder? Bir ateist bir dinci gibi senin inancını eğer yargılarsa, sana yön vermeye çalışırsa o zaman yanlıştır. Ateizm de bir inançtır ve herkesin inancı kendinedir. Bir Alevi diğer Alevi'yi inancı, ateistliği nedeniyle reddetmez. Ahlaksızsa, vicdansızsa, bilime ve aydınlığa düşmansa, sevgisiz ve saygısızsa reddeder.
Sevgili dostlarım, Alevilik üç boyutta tanımlanabilir. İlki, Aleviliği kelime anlamı olarak tanımlamaktır. Alevi kelime anlamı olarak Hazreti Ali'yi seven, Ehli Beyt'i seven demektir. Bu anlamda bütün Sünniler de Alevidir. Dördüncü halife ve peygamberin damadı olan Ali'yi, Ali'nin ve peygamberin soyu olan Ehli Beyt'i herkes sever. Hiçbir Sünni çocuğuna Yezid ya da Muaviye ismini koymaz. Demek ki Aleviliğin kelime anlamı bizi Anadolu Aleviliğine ulaştırmıyor. İkincisi, Aleviliği kavram olarak tanımlamaktır. Alevilik kavramsal olarak Ali taraftarı olan, Ali'nin ve Ehli Beyt'in yolundan giden demektir. Bu anlamda da gerçek Alevilik İran Şiiliği olmalıdır. Çünkü onlar hem İslam'ın bilinen şartlarını yerine getiriyorlar, hem de Ali ve Ehli Beyt yolundan gittiklerini belirtiyorlar. Demek ki Alevilik kavram olarak da bizi tanımlamıyor. Geriye zihniyet olarak Aleviliği tanımlamak kalıyor. Anadolu Aleviliği zaman ve mekan şartları nedeniyle İslamiyet'i bünyesine alan monist bir dünya görüşüdür. Aynı şekilde İspanya'daki Katalanlar, Balkanlarda Bogomiller, Hristiyanlığı bünyesine almış monist dünya görüşleridir. Kızılderililer pagan monist dünya görüşüne sahiptir. Çağımızdaki ekolojistler inançları farklı farklıdır ama monist dünya görüşüne sahiptir. Hatta Marksistler ateist, monist dünya görüşüne sahiptir. Bazı Alevilerin söylediği Alevilik soydan gelir, Alevi olunmaz, Alevi doğulur sözü de yanlıştır. Bir insan Alevi doğduğu için değil, Alevi olarak yetişirse Alevi olabilir. Alevi anne babadan doğmak, monist bir dünya görüşüne sahip olma yolunda bir avantajdır sadece. Yoksa Alevi anne ve babadan doğmuş, Alevi diye bilinen nice karaktersiz, sahtekar, kötü insan vardır piyasada. Aksi de söz konusudur tabii. Düşünelim, 1915 Ermeni tehciri esnasında talan edilen Ermeni kervanlarının öksüz yetim kalmış çocuklarını yakındaki Alevi köyleri bulup sakladılar.
Onlara kendi çocukları gibi sahip çıkıp yetiştirdiler. Bugün aramızda yaşayan, evlenmiş, iş güç sahibi olmuş bu yetimlerin torunları en az bizim kadar Alevidirler. Çünkü Alevilerin arasında Alevi zihniyetiyle yetiştiler. Evet, girizgahı ve tanımlamayı burada bitirip zihniyet değerlerine geçelim diyorum. Demiştik ki Alevi zihniyetinin 5 temel değeri var. Bunlardan ilki ahlaktır. Ahlak, sosyal yaşam erdemidir. Ahlak vahiyle gelmez. İnsan aklının toplumsal yaşam düzenine uygun şekilde geliştirdiği bir ilkedir. Alevi'de ahlak 3 boyutludur. Birinci boyut eline sahip olmaktır. Eller iyiliklerin ve kötülüklerin eylem aracıdır. Bir canlıya vurmak için, zor kullanmak için, başkasının malını çalmak, gasp etmek için, öldürmek, yakmak için eller kullanılır. Yardım etmek, paylaşmak, sevmek için de eller kullanılır. Alevi ellerini iyi eylemler için kullanır. İkinci boyut beline sahip olmaktır. Cinsellik bütün toplumlar için hassas bir konudur. Alevinin cinsellik anlayışı başkasının cinselliğine kör olmak şeklinde özetlenir. Alevi cinselliğini bilimsel doğrular ışığında içinde yaşadığı toplumun kabulü ve kişinin rızası içinde yaşar. Tek eşli, başkasının cinsiyeti ve cinselliğine saygılı bir görüşü hayata geçirir. Geleneksel Alevilikle günümüz Aleviliğin en çok ters düştüğü değer bu cinsiyet sorunudur. Geleneksel Alevilikte yalnızca evlenmek varken modern toplum Aleviliği rızalı olmak şartıyla evlenmek, boşanmak, birlikte yaşamak, ayrılmak konularına hoşgörülüdür. Üçüncüsü, diline sahip olmaktır. Dil, Alevinin değil, insanlığın büyülü çubuğudur. Bu çubukla bir öğretmen olarak yeni nesiller de yetiştirebilirsiniz. Yalan ve iftiralarla insanların hayatını da karartabilirsiniz. Güzel sözlerle onore de edebilirsiniz. Küfür ve günahla aşağılayabilirsiniz de. Bu gerçeği gördüğünde Alevi dile özel bir önem verir. Eline, beline, diline sahip olmak şeklindeki Alevilerin bu üç kollu ahlaki düsturu artık evrensel bir ahlaki değere dönüşmüştür.
Alevi zihniyetinin ikinci değeri inançtır. İnanç maddesini üçüncü videoda monist teoloji olarak ayrıntılı olarak incelemiştik. Alevi'nin teolojik yani tanrısal inancını burada 4 maddede özetleyelim. 1. Tanrı. Tanrı vardır. Bütün canlı ve cansız varlıklar, doğa olayları Tanrı'nın bir tezahürü, görüntüsüdür. Yani Alevi'de Tanrı, Spinoza'da olduğu gibi doğa Tanrı'dır. 2. İnsan. İnsan düşünebilen bir Tanrı tezahürüdür. Okunacak en büyük kitap insandır dedik. İnsan düşünebildiği için araştırarak, anlayarak, anlaşarak ikna olabilir. Kul olmaz, biat etmez ve biata bağlı itaat etmez. Başkalarının inancı ile ilgili ritüel, sembol ve davranışlara diğer canlıların hak ve özgürlüklerini gasp etmediği sürece saygı duyar. Engellemez ama boyun da eğmez. 3. Öbür dünya. Öbür dünya yoktur. Cennet de cehennem de bu dünyadadır. Monist diyalektik teolojinin zorunlu sonucudur bu. Ve son olarak ibadet. İbadet yaşam mücadelesinin kendisidir. İnsanın kendi varlığına ve diğer canlıların yaşam mücadelesine katkıda bulunması en büyük ibadettir. Alevi'nin söylemindeki teolojiye değil, yaşadığı teolojiye bakın, bu dört maddeyi göreceksiniz. Evet dostlarım, Alevi zihniyetinin üçüncü değeri empatidir. Empati, sosyal yaşam erdemidir. Eğitimle oluşur. Nörobilimdeki son araştırmalar empatinin beynin yarattığı soyut kavramlar olmadığını, ayna nöronlar denilen özel fonksiyonlu bir nöron grubunun işi olduğunu ortaya koymuştur. Yapılan bir deneyde beyin dalgaları görüntüleri alınan kadın grubuna ağlayan bebek sesi dinletilmiştir. Bu grubun içinde emzikli bebeği olan annelerin beyin fonksiyon görüntüleri diğerlerinden çok farklı olmuştur. Bu da ayna nöronları ispat etmektedir. 500 yıl boyunca inancı nedeniyle öldürülme korkusu yaşayan, hor görülen Alevi'de empati çok gelişmiştir. Bir Alevi nerede bir kavga, mücadele görse daha haklı haksız ayrımına gitmeden zayıfın ve ezilenin yanında yer alır. Önce zoru durdurur.
Arkadaşlar, empati üçe ayrılır. Hoşgörü, vicdan ve paylaşım. Türkçe'de hoşgörü, Arapça'da müsamaha, Batı dilinde tolerans kelimesi onaylanmadığı halde herhangi yaptırımda bulunulmayan durumu anlatır. Hoşgörü olmazsa toplumsal uzlaşı ve dostluklar da olmaz. Onaylanmayan tutum ve davranış yaşamdaki tutarlı çizgiden sapma durumudur. Bunun anlaşılır bir nedeni vardır mutlaka. Hemen karar vermemeli, gidişata bakılmalıdır. Kaldı ki herkes hata yapabilir. Bu hoşgörüdür. Hoşgörüyü kayıtsız kalmak, aldırış etmemekle karıştırmamak da lazımdır. Vicdan, zihniyetin eğitimle oluşan bir başka değeridir. Diğer canlıların beden bütünlüğüne ve yaşamına saygı göstermek, kendini onun yerine koyarak öyle değerlendirip karar vermek anlamındadır. Üçüncü, paylaşım gelişmiş empatinin doğal sonucudur. Sana yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma düsturu, sende var olan komşunda da var olmalı ki toplumsal huzur olsuna dönüşür. Evet sevgili dostlarım, dördüncü değerimiz olan merak, bireysel yaşam erdemidir. Alevi bilgi aşığıdır. Alevi bilgi ve bilime ulaşılması gereken bir düzey, yokluğuna insanda bir eksiklik gözüyle bakar. İnanç boyutundaki dört kapı 40 makamda dahi bilmenin aşamaları vardır. Dört kapıdan söz edilirken şeriat, tarikat, marifet, hakikat sıralaması yapılır. Öğrenci, asistan, doçent, profesör gibi. Şeriattaki öğrenci taliptir. Tarikattaki asistan musahiptir. Marifetteki doçent dededir, mürşittir. Hakikatteki profesör pirdir. Alevi bilgi aşığıdır dedik. Bu noktada biraz felsefe yapalım isterseniz. İnsan ilk ortaya çıktığından beri varlığın bilgisi peşinde koşmuştur. Ve görmüştür ki varlığın mutlak bilgisine ulaşmak olanaksızdır. Çünkü dünyada bir hacmi ve ağırlığı olan bütün varlıklar her an değişmektedir. Üstelik bu varlıkları algılayan duyu organlarımız ve algılama ortamı da sürekli değişmektedir. Kısacası bütün varlık bilgileri sürekli değişmektedir. Oysa mutlak bilgi, yani her şart altında doğruluğu kanıtlanmış ve değişmeyen bilgi, insan için bir dayanak, bir ihtiyaçtır.
Bir yerlere dayanmak, güvenmek isteği yapımızda var. İnsanoğlu değişmenin ve zamanın durduğu sembollerle ifade edilen, düşünce ürünü olan bilginin değişmez mutlak doğru olabildiğini fark etmiş ve buna tutulmuştur. Descartes'in ünlü "düşünüyorum, öyleyse varım" sözü bunun en güzel ifadesidir. Önce Tanrı'yı bu mutlak doğrulu sanal ortamda en yukarıya koyarak şüphelenmekten, meraktan kurtulduk. Sonra bazı bilim dallarının düşünsel bilgiyi işleyerek mutlak doğrularla oluşabildiğini gördük. Örneğin geometride üç doğrunun kesişmesinden oluşan üçgenin iç açılarının toplamı 90 derecedir. Üzerinden 1000 sene geçse de, üçgen dev boyutlarda olsa da, suyun altında hesaplansa da bu doğru değişmez. İşte size mutlak doğru. Keşke bütün bilimler böyle mutlak doğrularla yapılabilse ve biz yanılmaktan kurtulsak. İşte Descartes mutlak doğru bilgiye pozitif bilimlerde de ulaşabilmenin yöntemini bulmak için yola çıkmıştır. Descartes'in büyüklüğü bir zihniyetin önderi olmasındadır. Bir bilimsel araştırmada iki temel yöntem vardır. Tümden gelim yani analiz ve tüme varım yani sentez. Tümden gelimde bir bütünü parçalarına ayırırsınız. Her bir parçayı tek tek inceleyerek bütünün gerçeğine, doğruya varmaya çalışırsınız. Tüme varımda ise şeylerin ortak noktalarını fark eder. Bu ortak noktalardan bir bütünün görülmeyen değerlerine, hatta bir bütünün varlığına ulaşırsınız. Descartes tümden gelimi, analizi bilime uygulamıştır. Descartes bir bütünü olabildiği kadar parçalarına ayırmış, her bir parçayı zamansal ve mekansal değişimden kopararak bütünün sırrına varma yoluna gitmiştir. Olabilirse tabii. Bugünkü bilim gelişmesini bu yönteme borçludur. Ancak bilim tümden gelim de olsa, tüme varım da olsa her doğrunun tersine yöntemle sınanması gerektiğini söyler. Tümden gelim, geçmiş ve günümüzle ilgili oluşan bilgiye ulaşmada önemli olsa da gelecekle ilgili tasarımlarda yetersiz kalmaktadır.
Örneğin bilim insanları iklim değişikliği ile ilgili olasılık tarihleri vermişler. Bunların birçoğu tutmamıştır. Çünkü doğadaki değişimler milyonlarca etkileşimin sonucudur. Bu etkilerin bazılarının şu an önemli olması öbür etkileri önemsiz kılamaz. Google'a kelebek etkisi diye yazarak aratın, söylediklerimi daha iyi anlayacaksınız. Doğadaki sonsuz ama helozenik kaotik hareketin zaman boyutu içindeki yaratıcılığını göz ardı ederseniz, biliminiz Tanrı'nın iradesine saplanır kalır. İnsanoğlu onca gelişmesine rağmen en ilkel canlılardan olan bir amipi atomlarına kadar inceleyebildiği halde o atomları yan yana getirip can verememesini anlayamamakta, bunu tasarlayan bir üst akıl olmalı deme çaresizliği ile aslında kartezyen bilimin sonunu göstermektedir. Cansız varlıkların değişim ve dönüşümünün milyonlarca yılı bulan zaman boyutu içinde bir amipi yaratabileceğini kavramamız, metafizik düşünmekten kurtulmamıza bağlıdır. Yine coştuk değil mi? Konuyu dağıttık. Kısacası merak etmek, meraklı olmak bilginin ana kaynağıdır. Bilgi hazinesinin bulunduğu odada öğrenmek denilen bir çelik kapı vardır. Öğrenmek çelik kapısında araştırmak denilen bir kilit bulunur. Araştırmak kilidinin anahtarı merak etmektir. Merak, araştırmak, öğrenmekle bilmeye varır. Geldik beşinci ve son değerimize. Sevgi ve saygı. Sosyal yaşam erdemi olan sevgi ve saygıyı üçe ayırıyoruz. Alevi inancının bir yansıması olarak ilk sevgi ve saygı varlığadır. Varlığa sevgi ve saygıda amaç doğayla olan bilinçli ilişkidir. Bilinçli ilişkide birinci kural negatif iz bırakmamak. İkinci kural pozitif iz bırakmaktır. Birinci kuralda rehberimiz hayvanlardır. Hayvanlar içgüdüsel ihtiyaçları dışında doğada hiçbir şeyi değiştirmezler. Yaşamak ve üremek, her şey buna odaklıdır.
İkinci kuralda rehberimiz aklımızdır. Bir inek suda boğulmak üzere olan bir bal arısını kurtarmayı düşünemez. Ama biz düşünebiliriz. Sevgi ve saygının ikincisi bilene sevgi ve saygıdır. Alevi bilgi aşığıdır demiştik. Bilgi ışıktır, yolumuzu aydınlatandır. Bu nedenle Alevi bilgiye sahip olanı, bilge kişiyi rehber kabul eder. İnsanı sever ve sayar ama bilgisinden dolayı. Üçüncüsü yakına sevgi ve saygıdır. Alevi'nin sevgi ve saygı duyduğu birincil kişiler eşi ve çocuklarıdır. Sonra diğer akrabalarını, yakınlarını sever ve sayarlar. Alevilerde gelişmiş bir yurt kavramı vardır. Oturduğu semt, çalıştığı iş yeri, okuduğu okul, her gün gidip geldiği ortam onun yurdudur. Bilir ki yurdu ne kadar temiz, güzel, mutlu, huzurlu olursa kendisi bunları paylaşacaktır. Gurbette yabancı ülkede olması, hatta cezaevinde olması yurt kavramını değiştirmez. Alevi orada yaşamak zorundaysa orayı sevilecek, sayılacak düzeye getirmekle yükümlü hisseder kendini. Evet dostlarım, bugünkü konumuzun sonuna böylece gelmiş olduk. Hepinize sevgiler ve saygılar. Hoşça kalın.